Şimdi ilk önce aletimizin boyunu ayarlıyoruz. Bunu biz her zaman bir altmışta kullandığımız için tekrar bir altmışa alıyoruz. Ardından el ünitemizden bu açma tuşuna iki saniyeye yakın basılı tutarak el ünitemizi açıyoruz. İlk önce el ünitesini açmak cihazımızın bozulmasını engelliyor. Bunlar da e, cihazımızın uydu, uydu görüp görmediğinin işareti, veri falan işareti, yani internet, uydu çekim gücü falan. Bu Wi-Fi, mesela Wi-Fi'ye bağlayacağız diyelim. Wi-Fi'nin ışığı yanıp sönüyor. Yani neye bağlıysa onun ışığı yanıp sönüyor. Şimdi cihazımız açılıyor. Şimdi cihazımız açıldı. Buradan Sürpet uygulamamıza giriyoruz. Buradan fixlemesini bekliyoruz. Bakın burada veri yok diyor. Burada fix yazması gerekiyor. Şimdi cihazımızı açtık. El ünitemiz açık. Fixlemedi. Niye fixlemedi? Çünkü G P S'imizi açmadık. Buna da iki üç saniye basılı tutarak açıyoruz. Şu anda açıldı. Şimdi buradan cihaz, iletişim. Bizim kullandığımız cihaz dört yüz kırk yedi bandrollu cihaz. Ee, şurada altında barkodun orada seri numarası yazıyor. Biz o son üç hanesini kullanarak yapıyoruz. Buna bastık. Bağlan dedik. Wi-Fi üzerinden bağladık. Tamam. Şu anda bunu yaptık. Bağladık cihazımızı. Ardından gezici diyoruz. Hazır modlar. C H C. Uygula diyoruz. Tamam. Cihazımız şu anda bağlandı. Buradan işleri yönete tıklıyoruz. Buradan bizim olduğumuz yer, mesela çarşı.
Çarşı yazdık. Şimdi buradan arama dedik. Çarşı tüm. Aç dedik. Şimdi ölçüm. C A D programı. Tamam dedik. Buradan buna bastık. Kendi noktamızı gördük. Mesela burada bulunduğumuz yerde P T bir diye bir nokta var. Buna aplikasyon dedik. Buradan buna bastık. Bir daha şurayı iyi gösterir misin? Şurada bir tane tuş var. Ok işareti. Ona bastık. Buradan evet, noktaya olan uzaklığımızı falan gösteriyor. Şu anda noktaya gidelim. Şu anda yirmi metre var. Gidelim. Şimdi milimlik şeyler kaldı. Şöyle bakalım. Şu anda noktanın üzerine geldik. Cihaz da zaten noktanın üzerine geldiğimizi bize göstertiyor. Şu anda tam noktanın üzerinde. Buna basıyoruz. Buradan bu on defa kendi kendine ardı ardı ölçüyor zaten. Buradan tamam dememiz lazım. Ama biz demeyeceğiz. Niye? Çünkü şu anda orada zaten bir nokta var. Oraya bir daha işlem yapmaya gerek yok. Burada kazı ve dolgu falan var. Enlem boylam. Mesela şu anda noktanın üzerin, üzerindeyiz. Kod farkı burada yazıyor. Yükseklik burada. Bu da noktamızın adı. Şimdi işlemlerimizi bitirdik diyelim. Cihazımızı kapatırken şunlara basıyoruz.
Hangi tuşa basacağız?
Buradan alıcıyı kapat diyoruz. Buradan tamama basıyoruz.
Buradan programdan çık diyoruz. Buradan buna basılı tutup arka planı temizlememiz gerekiyor. Buradan tekrardan cihazın el ünitemizi açarken ki bastığımız tuşa tekrar basılı tutup buradan kapata basıp bunu kapatmamız gerekiyor. Sonra buradaki vidamızı gevşeterek aletimizi biraz yukarı kaldırıp mandalımızı çıkartıyoruz. Bunu yerine koyuyoruz. Sonra bunu indirip bunu tekrar kapatıp bunu da istersek sökebiliyoruz, istersek sökmeyebiliyoruz. Şimdi biz sökmeyeceğiz. Çünkü arabaya böyle koyduk. Böyle çıkarttık. Yine böyle koyacağız. Görüşürüz.